Karaman Futbol Kulübü'nün eski onursal başkanı Mehmet Ali Han, kulübün kongrede sahipsiz kalmasının ardından gündemi sarsan bir açıklama yaptı. Kişisel sosyal medya hesabından duygusal bir paylaşımda bulunan Han, Karaman'ın tüm dinamiklerine seslenerek kulübe sahip çıkma çağrısında bulundu. "Sahipsiz Karaman olmaz" başlığıyla yaptığı paylaşımda Mehmet Ali Han, Karaman FK'nın yalnız kalmasının sadece bir spor kulübünün değil, koca bir şehrin kaderine terk edilmesi anlamına geldiğini vurguladı. Han, "Bugün Karaman FK'nın sesi kısılırsa yarın bu şehrin adı bile unutulur" ifadeleriyle durumun ciddiyetine dikkat çekti. Han paylaşımında başta Karaman Valisi olmak üzere milletvekillerini, belediye başkanlarını, sanayi temsilcilerini, iş insanlarını, esnafları ve sivil toplum kuruluşlarını göreve davet etti. "Ya şimdi sahip çıkın ya da sonsuza kadar bu suskunluğunuzun vebaliyle yaşayın" diyerek çağrısını sert bir dille dile getiren Han, Karaman FK'nın bu şehrin aynası olduğunu belirtti. Futbolun sadece 90 dakikalık bir oyun olmadığını, bir şehrin karakteri, duruşu ve onuru olduğunu ifade eden Han, gençliğe umut olmanın yolunun Karaman FK'yı ayakta tutmaktan geçtiğini söyledi. "Bu bir isyan değil, bu bir karşı duruş" diyen Han, Karaman'ın kendi evladına, kendi markasına ve geleceğine sahip çıkması gerektiğini vurguladı. Mehmet Ali Han'ın bu anlamlı çağrısı şehirde büyük yankı uyandırırken, gözler şimdi Karaman'ın ileri gelenlerinin atacağı adımlara çevrildi.